Tenimize ölümün buzlu soluğuyla akıyor siyah bir gün. Dudaklarım soğuk, bir namlu ucu şimdi. Öpersen ölürsün. Hoşça kal kardeşim, hoşça kal dünya. Ölüyor bedenim ah, parça parça. Hoşça kal kardeşim, hoşça kal dünya. Ölüyor bedenim ah, parça parça. Açlığım büyüyor, hücrelerim eriyor. Hoşça kal anne, yaşarım kalbinde. Açlığım büyüyor, hücrelerim eriyor. Hoşça kal anne, yaşarım kalbinde. Yüzüme ölümün aynasını tutuyorum. Dilime kanlı bir hançer. Unutulmasın, rüzgar eken fırtına biçer. Soluğu uzun olur tarihin. Susma konuş, ölüm güncelerine düzeler kanayan kalbim. Bu ölüm vaktinde yaşamın çığlığı inadına haykırmalı. Bu kanlı emri kim verdi? Bizim katlimiz kim? Bizim katlimiz kim? Hoşça kal yoldaşım, hoşça kal dünya. Hayata doymadım ama sakın ağlama. Hoşça kal yoldaşım, hoşça kal dünya. Hayata doymadım ama sakın ağlama. Karşıydım ben haksızlığa, karşıydım ben yoksulluğa. Hoşça kal kavga, yaşarım kavganızda.
Karşıydım ben haksızlığa, karşıydım ben yoksulluğa. Hoşça kal kavga, yaşarım kavganızda. Hoşça kal kavga, yaşarım kavganızda. Hoşça kal kavga, yaşarım kavganızda.